Akşam Yıldızı'nın bugünkü konuğu İsmail YK. Merhaba, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederim. Sen neden acaba bu sosyal medyada bu kadar trend olmayı hala başarıyorsun? Bir şey yapmana gerek yok. 20 yıl önce yaptığında oluyor.
Ya acaba şeyden dolayı mı? Bak mesela bizim yakın hayranlarımız, sevenlerimiz şunu biliyor artık bende. Ben de öyle trendlere girme, işte şu trend olsun, şu şu olsun, bu olsun.
Çaban yok.
Bunun olmadığını çok iyi biliyorlar. Hatta bazen var saatine hiç bile bakmıyorum. Şu saatte paylaşalım diyorum. Paylaşalım yani, seven bulur bizi. Belki o yüzden oluyor. Yani çok bir şey istediğin zaman, yani beklediğin zaman, başında durduğun zaman olacak mı? Tekrar yenileyim telefonumu bakayım ne kadar oldu. O olmuyor o zaman. Çıkmıyor yani. Hani o şeyde de öyle oldu. Mesela benim en çok satan albüm ödülünde hayatta o kadar aklıma gelmez yani. O sanatçıların arasında bulunayım. Ama en çok satan albüm ödülünü hiç aklıma gelmezdi. Mesela onu hiç düşünmemiştim.
O akşam sen de sürpriz yaşadın, ödül aldın.
Yok, o akşam değil. Hani orada zaten biliyordu çünkü bandrol sayısından dolayı un kapanı hepsi biliyorlardı zaten.
He, biliyordun en çok satan olduğunu. Ha. Evet.
Ama öncesinde albümü yaparken onu düşünerek yapmadım. Eğer albümü yaparken en çok satan albüm ödülünü alayım düşüncesiyle yapsaydım o farklı bir ruh olurdu.
Evet.
O duygular benim duygularım olmazdı belki.
Şimdi de sosyal medyada olmak için bir çaba sarf etmiyorsun. O akış kendiliğinden oluyor yani aslında.
Aynen, onun da bir gücü var bence. Aynen öyle düşünmem.
Doğallığının.
Doğalının bir gücü var bence. Aynen.
Ki bir İsmail YK daha gelir mi Türkiye'ye? Yani bir böyle veliaht gibi.
Ya İsmail, yani eğer adına İsmail YK koyarsa gelir. <laughs> Sadece isim.
<laughs> Sadece isim benzerliği olur. <laughs>
Bilmiyorum hani gelir belki, bilmiyorum. Gelir belki, bilmiyorum.
Şu ana kadar herhalde yok ama değil mi?
Yani şöyle mesela hani benim tarzda yapanlar oldu.
Benzeri.
Hatta o zamanlarda hani televizyonlara çok çıktığımız zamanlar vardı. İşte bu eğlenceli müzik programları da çoktu eskiden.
Hı hı.
Mesela o dönem de çok oldu. Mesela işte İsmail YK tarzıyla da benzer şarkılar falan. Ha, farklı bir şey yapılması gerekiyor. Çünkü ben farklı şeyler yaptım. Hani benden önceki sanatçılara özenmek başka. Şeyi özenirsin. İşte çalışma sistemi ama müzik benzemeyecek, kıyafetler sıra dışı olacak. Benimkisi farklı olacak. İsmail YK oluşturmak lazımdı. Ben öyle yaptım yani. Başka biri gelsin dedim yani. Yani birine benzeyeyim. Mesela İbrahim Tatlıses var. Kaç kişi İbrahim Tatlıses gibi yorum yapmaya çalışıyor. İşte o zaman bir İbrahim Tatlıses gelmez. Ama başka bir yorum, farklı bir yorumla çıkarsanız o zaman bir İbrahim Tatlıses, yani o da farklı bir İbrahim Tatlıses yani. O anlamda olur ama yoksa biri onun gibi okur. Çünkü o var zaten.
Taklit olur sadece.
Taklit olur aynen öyle yani. O yüzden şimdi kim böyle takarsa gelirse istediği kadar iyi olsun bir İsmail YK benzerliği olmaması lazım. Gören kişi demeyecek ha bu İsmail YK gibi giymiş ya da şarkıları İsmail YK gibi, bak hatta İsmail YK'nın şu albümde şu şu kelimeler vardı bak aynısını kullanmış. Hatta aynı cümleyi kullananlar bile oldu.
Hmm.
İşte onun olmaması lazım. Sıfırdan bir şey üretecek. O zaman olur.
O da zor.
Vallahi zor mu? Çalışmaya bağlı. Çalışmak lazım. <laughs>
<chuckles> Şu an aklıma gelen Reynmen var, Sefo var. Bunların tarzı aslında senin 30 yıl önceki halin. Yani 30 yıl önce sen bunları yapıyordun aslında. Doğru mu?
Yani nispeten tabii onlarınkisi yine farklı ama güzel de yapıyorlar. Yani hoşumuza da gidiyor. Ama aynı hani kelime olarak belki onların yaptığı müzikleri demeyeyim de daha çok şimdiki pop müzik yapanların bazıları işte mesela işte salla, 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 işte ne bileyim işte kıvıra kıvıra falan filan.
Hı hı. Hı hı.
Hani böyle kelimeler daha çok argolar kullanılıyor. Çünkü biz zamanında lan kelimesi kullandığımızda mesela ana haberlik olmuştuk.
Daha da hatta işte yani şu anki müzikte.
Şimdi neler kullanılıyor yani. Tabii bizim biraz daha şöyle dikkat etmemiz lazım. Hani hakaret veya küfür olmayacak.
Hı hı.
Mesela onun dışında bütün yapılan şarkılar güzel yani şu an.
Zamanında lan kelimesini kullandın diye tartışma konusu oldun. Ana haberlere konu oldu.
Evet.
Şimdi daha da fazlası yapılıyor.
Hı.
Yani bir hani yolu açtın acaba şey mi, ayarı mı kaçtı?
Şimdi hem iyi hem de iyi. <laughs> Çünkü yapıldığı zaman bazen diyorlar hani mesela İsmail YK tarzı, işte İsmail YK'nın işte yaptığı tarz, işte sözler falan filan. Ya tabii akla gelmek güzel. Şimdi mesela biri Allah belanı versin diye bir cümle kullandığında akla biz geleceğiz. Güzel bir şey aslında.
Evet. Her bedduada akla geliyorsun.
Ya da ne bileyim geliyoruz. Güzel şey.
<chuckles> Ama şimdi artık böyle biraz daha onun ayarı kaçtı mı?
<laughs> Hı.
Daha argo, daha fazla argo konuşuluyor. Daha cinsel içerikli şarkılar hatta yani direkt öyle söyleyeyim.
Ne var? Var var herhalde. Yani bilmiyorum, çok fazla aklıma gelmiyor ama öyle olduğu zaman zaten yanımızda küçük çocuklar olduğu zaman devam ediyoruz. İşte Allah belanı versin vardı. En fazlası şeydi işte ben senin ananın ellerinden öperim. O da hani o ilk kelimeden dolayı. Ama o bile çok güzeldi yani.
Bir de şey vardı, öpersen fena öperim mi? Nasıldı?
Yok. Öptüm mü tam öperim, sevdim mi tam severim. Hatta kimse yanlış anlamasın diye bir kızı yanaktan öptüm böyle.
<chuckles> Klipte mi?
Yok. Sosyal medyada işte Reels, Insta.
Sosyal medyadaki böyle seninle ilgili yorumları okurken ne düşünüyorsun?
Ya çok güzel onlar ya. Ben yorum okumayı seviyorum. Yorumları okumayı seviyorum.
Bazen İsmail abisi eğlenenler de oluyor şaka maka.
Hı hı.
Çok sevenler oluyor, beğenenler oluyor. Akım haline geliyor.
Evet.
Ben o yorumları çok seviyorum. Yani yorumlar bazen yaptığımız videolardan daha eğlenceli olabiliyor. Mesela biz bir eğlenceli video çektik. Ben izlediğim zaman gülüyorum.
Hı hı.
Yorumlara bakıyorum, bazen daha da çok gülüyorum.
Tabii.
Yorumlar bazen videoları da geçiyor. Oo, bazı yorumlar var, tamam. Hani dedik ya videolarımız işte trendlere giriyor. Ya da ne bileyim keşfete daha doğrusu. Yorumların da keşfeti var. O keşfete düşen yorumları hemen görüyoruz böyle yukarıda.
Hımm.
Okuyoruz böyle, bazen arkadaşlarla gülüyoruz.
Evet. Yani bu da bir başarı. Sen şimdi genelde Almanya'dasın ve hani belli aralıklarla tabii ki üretime devam ediyorsun ama o kadar kemikleşmiş şarkıların da var ki onlar hala viral oluyor.
Hı.
Sürekli sosyal medyada dönüyor.
Hı hı.
Hatta senin bazı videoların, geçmişte katıldığın programlar zaman zaman bir akım haline geliyor. Bir bakıyoruz ki sürekli İsmail YK videoları karşımıza çıkmaya başlıyor.
Evet. Yani şey de enteresan. Mesela bizim Söndür diye bir şarkı vardı. Onun şana girişi mesela o zamanlar çok fazla ön plana çıkmadı.
Hı hı. Evet.
Bas Gaza albümündeydi. Belki Bas Gaza şarkısından dolayı. Çünkü Bas Gaza çok sıra dışı bir şarkıydı. O şarkıya demek ki şans vermedi pek. Ama TikTok'ta akım o haline gelmişti hani o şarkı. Hani sonradan bize de bazen sürpriz oluyor. O bilinen şarkılar da zaten hala çalınıyor. Bazı skeçlerde izin alıyorlar. Tabii bize seve seve veriyoruz.
Hı hı.
TikTok'ta, Instagram'da, daha geçenlerde hatta Twitter'da, işte eski Twitter X
Hı hı. İşte.
video gönderiyorlar. Çılgın şarkısı. İşte Facebook, Facebook akım haline gelmiş. Milyonlarca izleniyor. Güzel şeyler, demek ki güzel şeyler yapmışız.
Bu sosyal medyada yakın zamanda da senin bir videon dönmeye başladı. Birden mesela senin yıllar önce bir ödül töreninde ödül almaya çıkıyorsun.
Hmm.
Ödülü aldığın zaman diğer sanatçılar böyle bir şok oluyor, suratını böyle bir hani ekşiltiyor ve sen diyorsun ki ya lütfen bu mutluluğu bana çok görmeyin, bir alkışınızı alabilir miyim?
Hmm. <laughs>
Orada Demet Akalın, Alişan, Serdar Ortaç var, bir şaşırıyorlar. Ne hissettin o an?
Ben aslında orada sahnedeyken daha çok yüzler gördüm tabii.
Hı hı.
Hani gözümüzden kaçmadı. Tabii ki içten yürekten alkışlayanlar vardı. Mesela en önde Orhan Gencebay, müziğe sevgiyle ve aşkla bakan. Onun gibi düşünen tabii ki birçok sanatçılar var. Ama orada bir şeyler fark ettim, hissettim. Ya şimdi ben hani öyle bir insan değilim ki gidip onlara orada bir şey söyleyeyim. Ama hani böyle bir doğrudan değil de ya bu mutluluğu bana çok görmeyin işte ya bir alkış yapın falan.
Çok güzel tepkini göstermişsin.
Aynen. Güzeldi yani o zaman da şeydi yani o ödül gecelerin çok büyük bir anlamı vardı. Çünkü mekanik satışlar vardı, albüm satışları yani mekanik albüm satışları vardı. Şimdi artık zaten mekanik albüm satışları hemen hemen yok gibi.
Yani orada dediğin gibi daha fazla yüz gördüm diyorsun ya, sizin saymadıklarınızı da gördüm diyorsun.
Evet, aynen daha fazla yüzler gördüm.
Ne hissettin?
Ya aslında bir başarı hissettim. Çünkü yani kıskanılmak çok küçük bir şey değil aslında.
Kıskanılıyorsan başarılısındır.
Tabii ki. Başarmışız.
Evet.
Sevenlerimiz var. Onlar bize bu ödülü layık görmüş.
Hı hı.
O yüzden dedim hani bu başarıyı çok görmeyin arkadaşlar. Hani bir alkış alabilir miyim diye falan gülerekten söyledim.
Harika yapmışsın.
Mutluydum.
O noktada sana ayrımcılık yapıldığını düşünüyor musun?
Abi şimdi bak, ben o zamanlar benim zoruma giden bir şey vardı.
Sanat dünyasında.
Şu anda zoruma gitmiyor. Çünkü artık alışmışlığımız var. Ben ilk albümde benden önce ödül alanlar ve en sonuna kadar, sonra benim aldığım ödülden sonra ödül alanlar, çünkü farklı farklı kategoriler var. Ben de hani orada durdum. Dedim ki ya şimdi bizi buraya davet ettiler. Biz orada ödül aldık. Benden sonra ödül alanları da izleyelim, alkışlayalım.
Bekleyeyim, göreyim. Evet, tabii.
Sonuna kadar kaldık. Fakat benden sonra hani benim ödül, sadece o geceden bahsetmiyorum. Mesela en çok satan albüm ödül gecesi değildi o.
Hı hı.
En çok satan albüm ödül gecesinde en son tabii ki ben çıkıyordum. Tabii hani en çok satan albüm ödülünü aldığım için en son ben çıkıyordum. O anlamda söyledim.
Hı hı, evet.
Ama benden önce ödül alanların bir kısmı gitti.
Hı hı.
Onlar demek benim gibi düşünmedi. Ya, halbuki ya ben daha yeniyim. Bekleyin, bir alkışlayın, bizi de mutlu edin, motive edin. Bak ne kadar güzel, bak bu sanatçılar benden önce vardı. Geliyorlar kardeşlerini alkışlıyorlar. İşte bazılarında o yoktu. Ben de öyle olmak istemedim. Daha sonraki aldığım ödüllerde hep alkışlamayı tercih ettim. Yani güzel. Alkışlamak çünkü güzel. Ne kadar alkışlarsanız o kadar alkışlanırsınız diye düşünüyorum yani.
Hep böyle hit şarkılar yapıyorsun. Gerçekten çok sağlam bir kitlen var. Seni çok seven büyük bir kitle var ama nedense yani bir ayrımcılık yapılma, hani böyle biraz daha hani yaptığın işi basite indirgeme olayı söz konusu gibi gözüküyor.
Ha bu sanatçılar, anladım, bu sanatçılar ha, sanat camiasında olabilir.
Evet, sanat camiasında.
Ben hatta şunu bile yaşadım tabii ki.
Dinleyici için demiyorum.
Ha ben mesela şunu da söyleyeyim. Tabii isim vermeyeyim de bir gün kanala çıkacağız. Televizyon açık. Kaydediyorum. Hani çünkü benim çıktığım görüntüleri kaydedeceğiz. Ben de sonra gelip izleyeceğim işte. Çünkü canlı yayın olacak. Kaydederken benden önce başka bir programa bir sanatçı arkadaşımız çıkmıştı. İsmail YK dedi. Dinledim, baktım beni eleştiriyor. Ama nasıl eleştiriyor? Neyse programa gittik. O kanala gittik. Ve onlar da bitmiş o programda. İşte kuliste kıyafetini giymiş falan, çıkarken beni gördü.
İsmail'cim, ne haber? Ya diyeceğim şimdi abi az önce neler söylüyordu şimdi kendisi.
Yerden yere vuruyordum.
<laughs> Ama hiç demedim bile yani o kadar ki barışıktım yani kendimle.
Evet. Evet.
O kadar ki barışıktım. Hiç söylemedim. Ha çok hakaret içerikli veya ne bileyim iftira boyutunda değildi.
Yok.
Sadece yaptığımız şarkıları eleştirmek anlamında söylüyordu.
Evet.
O yüzden istediği kadar söylesin. Sonuçta kim karar verecek? Dinleyiciler karar verecek.
Tabii.
Çünkü biz güzel şeyler yapıyoruz. Hem eğlence, slowsa, damar, ayrılığı anlatıyoruz. Yaşadıklarımızı anlatıyorum. Bunda kötü bir şey yok.
Senin çok güzel arabesk şarkıların var aslında.
Evet.
Çok damar.
Evet.
Ayrılmayalımdı değil mi? Yaralıyım, ayrılmam.
Ayrılmam, yaralıyım, yar gitme, 9 mevsim, son defa, bu muydu günahım, neredesin, isterim seni, git hadi git.
Aklıma gelenler. Aa, 9 mevsim çok güzel. Evet.
Ya seviyorum.
Evet.
Mesela o şarkı çok sevildi. Klip de çekmedik gerçi o şarkıyı. Hala içimde kaldı. <laughs> Güzel şarkılarımız var.
Evet.
Çünkü kalp farklı yani. Aşk her saniye kalpte, her dakika kalptedir yani.
Evet.
Boşuna mı sevdik? Yazalım bari.
<chuckles>
<laughs> Değil mi?
Evet. <chuckles> Peki böyle
Madem sevdik yazacağız. Paylaşacağız. Duygularımızı paylaşacağız.
çok sık sever misin? Yani o aralık mesela yas tutma süreci uzun sürer mi sende?
Alışırsam sürer. Yani alışmaya bağlı, anlaşmaya bağlı. Sevgili olursa hani yarı evliliktir o aslında.
Hı hı.
Yani yarı evlilik. Yine zaman ayırmak zor oluyor. Ama anlaştığım biri olursa neden olmasın? Olabilir. Anlaşmak önemli. Bir de ben çok açık sözlüyüm. Yani daha doğrusu olduğum gibiyim. Yani karşıdaki insana kendimi sevdirmek için bir şeye çabalamıyordum hiç.
Hı hı. Şu an kalbin boş herhalde.
Ha, ya boş.
<chuckles> Biraz düşündü ama.
Aynen. Ha yok, aynen yok yok boş.
<chuckles>
Hani ne bileyim. Onun yanına gidip de onun gözüne girmek için ne yapmam lazım? Şunu mu yapmam lazım? Normalde ben o ben değilsem yapmam ki. Çünkü beni yanlış tanıyacak. Böyle alışacak. Ya dağınıksam dağınığım mesela.
Hı hı.
Tamam çok yanlış.
Rol yapmam diyorsun. Yani neysem oyum, onu kabul edecek insan da
Ya, o dağınıklık güzel bir şey değil. Yani onu şimdi yanlış bir örnek verdim ama hani ne bileyim arabada esniyorsam esnerim yani.
ya yok. Hı hı.
Ha ne oldu yani ben çok mu can sıkıcıyım der.
Hımm.
Bak bu ne demek oluyor? Demek ki ben evde esneyemeyeceğim.
He. Biraz da kadın kaprisi seni bunaltmış. Kaprislilere denk gelmişsin.
Kaprislilere denk gelebiliyor insan. Onu dikkat etmek lazım. Bir de ben şunu da tavsiye ederim. Gerçi ne haddime diyeceğim kendi kendime ama evlenmeden önce mutlaka bir iki defa tartışmışlığınız olması lazım.
Hımm. Kızgın anını gör.
Çünkü tabii tartışmayınca en büyük düşmanınız bile sizle iyiydi. O yüzden tartışmış olmanız. Ha tartışması o da tabii çok güzel. Ama mutlaka insan tartışacak acaba. Tartıştıktan sonra, mikrofon burada değil mi? Tartıştıktan sonra 2 saat mi küsüyor yoksa 3 hafta mı?
Hımm.
Orada onu tanımış.
Sen bu formülleri çözdüğün için senin işin çok zor. İsmail YK'yı biraz nikah masasına oturtmak zor olur.
Evet. Kolay olsaydı sonrası zor olurdu ama.
Evet. Evet, sen çünkü tamamen bu işi iyi analiz etmişsin, çözmüşsün.
Evet. Bakalım nasip kısmet. Aşktan yana, dertten yana bakalım mı?
Şimdi Bekar Bekar Gezerim çok yeni çıktı. Şarkı sözlerinde şu dikkatimi çekti. Aslında ben de sevmek isterdim, duygularım öldü artık korkarım diye bir söz var. Gerçekten bunu hissederek mi yazdın?
Hissetmişliğim var. Bütün yazdıklarımı. Bu şarkıda da tabii ki insan bazen hayal kırıklığına uğrayabiliyor. Biriyle çıkıyorsunuz, işte düşünüyorsunuz ama istediğiniz gibi olmuyor, düşündüğünüz gibi olmuyor. Bazen çevre de bizi korkutuyor. İşte evlenip boşananlar oluyor. Ha duygularım öldü mü? Ölmedi.
Hı.
Ama baygın bir şekilde. Çünkü her an uyanabilir yani. Ölmüş olsa hiçbir zaman evlenmemem lazım.
Evet.
Hiçbir zaman evlenmem. O yüzden ölmedi ama şu anda baygın bir şekilde uzanıyor, istirahate çekildi.
Yine şey yani asla evlenmem gibi öyle bir iddian yok yani.
Yok, yok. Ama şu anda düşünmüyorum yani çünkü ben evliliği çok düşündüm. Yani evliliği çok düşündüğüm için evlenmeyi düşünmüyorum. Çünkü evlenmek başka bir şey, evlenmek başka bir şey, evlilik başka bir şey.
Hı, analiz ettim ve çok mantıklı gelmedi.
Evlenmek nedir? Evlenene kadar. Evlendiniz artık bitti, o geçmişte kaldı. Şimdi artık sırada evlilik var.
Hı.
Çünkü evlenmek güzel bir kelimedir aslında.
Evet.
Bunu düşünürken hep güzel şeyler hayal edersiniz. İşte eşimle şunu yaparım, bunu yaparım, şuraya giderim, buraya giderim, işte Zeliha teyzelere gideriz, sinemaya gideriz, şunu yaparız, bunu yaparız, film izleriz. Ama kimse kumanda kavgası yapacağını düşünmüyor. Ya da benim eşim gelecek bana diyecek ki sen nerede kaldın, böyle niye, şu niye böyle, aileler arıyor. Hani bunları kimse düşünmüyor ki. Her zaman güzel şeyler düşünüyoruz. Beklentilerin aşağısına düştüğü zaman bir hayal kırıklığı uğrayabiliyor. O yüzden ben evliliği ama negatif taraflarını da düşündüm.
Hı.
Ha olabilir mi? Olabilir. Olmayabilir. Ama benim yaptığım bu tempoda zannetmiyorum ki onu yapabileyim. Çünkü bana kafam boş olması lazım şarkıları, müzikleri yaparken. Yani kimse bana nerede kaldın, yeter artık stüdyodasın saatlerce.
Hı hı.
Ben gece 1'e 2'ye kadar stüdyoda kalabiliyorum yani öyle bir derdim yok şükür.
Evet.
Hani düşünsenize ben stüdyodayım, müzik yapıyorum, arkamda eşim geliyor bana arkadan sarılıyor. Güzel bir şey değil mi? Gel de orada müzik yap. <laughs> Espri ya tabii biraz hani.
<chuckles> Bu kadar güzel şarkılar çıkmaz o zaman bir de.
Ya, biraz zor çıkar.
Zaten bu düşüncelerini şarkılarına yansıtıyorsun. Kliplerinde de benzer kliplerin var zaten, öyle değil mi?
Evet.
Daha önce de yaptın. Senin kemik bir kitlen var, hayran kitlen ve kadın ağırlıklı. Onlardan evlilik teklifi alıyor musun?
Ya hayranlar arasında erkekler de çok var aslında. Ama evlilik teklifi öyle espri amaçlı almışlığım vardır yani öyle.
Sadece espri amaçlı mı?
Espri amaçlıdır ya. Ha çünkü o başka bir şey. O hayranlık müzik yok.
Çok sıkılıyor mu? Böyle hani sosyal medyadan falan DM'den yazıyor mu hayranların?
Ha. Yani güzel şeyler yazıyorlar. Ama öyle hani evlenmek istiyorum diye pek fazla denk gelmedi. Müziğimizi seviyorlar. Onlar aslında tam tersi. Benim evlenmemi istemeyen çok hayran neden var? Benimle evlenmek istedikleri için değil. Ben evlenirsem müziğe fazla zaman ayıramayacağımı hissettikleri için. Bu yüzden evlenmemi istemiyorlardır. Ya
Yani İsmail YK şunu da yapar, ben bunu da ispatlayayım dediğin oluyor mu?
Yok, ispatlamak amaçlı yapmam da spontan, hoşuma giden bir tarz olur bir an. Mesela son yaptığım çalışmalardan bir tanesi daha henüz piyasada değil. Mesela reggae, raga, reggae tarzı. Sonra işte ne bileyim biraz rock. Ama onları daha henüz çıkarmadım. Zaten şarkılarımda bazı motifler yer alıyor.
Sana bir dönem Türkiye'nin Michael Jackson deniliyordu. Yani bence öylesin.
Yok yok, değilim, değilim. Yok, estağfurullah. Buradan çok memnunum. Hani estağfurullah öyle bir şey yok tabii ki. Michael Jackson'a benzetmelerin nedeni sadece şu olabilir. Onlar da beş kardeşti. Sonra Michael ayrıldı. Biz de beş kardeşik, Yurtseven kardeşler.
Ama tarzın da benziyor.
<laughs> Bilmiyorum. Müziklerimiz ama hiç benzemiyor.
Hı hı.
Bizde zaten ön planda olan müzik.
Evet.
Aynen.
Peki yani şunu demek istiyorum. Hani Türkiye, Türk olmasan, işte bir Amerika'da doğmuş olsan, farklı bir coğrafyada doğsan farklı bir yerde olur muydun?
Belki böyle mutlu olmazdım ya. Bizim sevgimiz çok farklı. Yani buradaki insanların sevgisi çok farklı. Burada insanlar sevdiği zaman tam sevebiliyor. Mesela orada sadece trend olduğunuz müddetçe ayaktasınız. Trend olmadığınız zaman unutuluyorsunuz birçok zaman. Öyle tabii ki bazı sanatçılar istisna tabii. Ama burada bir sevgi varsa onlar sizi destekleyebiliyor. Hatta bizim yorumlar arasında mesela çok eğlenceli yorum yazıyorlar. Bazen İsmail abisiyle eğleniyorlar falan. Onlar bile beni mesela şurada görsünler. Diyeyim ki kardeşler ya araba yok şu an, beni şuraya kadar bırakır mısınız? Vallahi bırakırlar. Ya sevmeyen biri olsa bile bunu yapar yani. Yarı yolda bırakmazlar. Öyle insanlarımız var. Bir de ben belki Almanya'dan geldiğim için de bu sıcaklığa biz hasret kalmışız. O yüzden buranın şeyi çok daha farklı tabii ki.
Tadı başka.
Aynen öyle.
Sosyal medyada bu gelen yorumları okurken eğleniyorsun belli ki zaten.
Aha.
Böyle canını sıkanlar oluyor mu? Yani bu sosyal medya amacını aştı artık dediğin oluyor mu?
Yok, hiç sıkmadı. Ben genel olarak zaten bizim hakkımıza söylenen işte şarkılarla olsun negatif eleştiri geldi. Ben öncesinden zaten bunlar hepsini birçoğunu tahmin ediyordum. Sadece İftira boyutunda oluyor. Onlar tabii ki hoş şeyler değil.
Ha.
Ya bir bu var yani. Yoksa onun dışında yorum atmak, yazmak onların hakkı.
Evet.
Yani ben hiç şeye inanmıyorum ki eğer güzel bir şey yapıyorsanız orada gelen yorum bu şarkıyı bitirecek diye bir şey olmaz.
Değil mi? Yok.
Hani o yüzden onu düşünmek lazım.
Evet. Evet.
Ne üzer beni? Ben kendim gerçekten de bir hata yaparım. Ya derim ki ben bunu niye yaptım o zaman.
O konuşulur, yaptığın bir hata konuşulur o zaman ki 2025'te planladığın neler var, neler yapacaksın?
Aynen, ben pişman olurum.
Değişik bir projen var mı?
2025'e çok şarkılar planladım. Yani benim çekmecede bir sürü şarkılar var. Onları çekmecede çıkarmanın zamanı zaten birkaç ay önce geldi. Başladım. Şu anda hazırda 9-10 tane şarkımız var. Hatta bana kalırsa 14-15 tane de bizimkiler bazen diyor ya yavaş İsmail. Yani arka arkaya çıkaracağız. Yani 2025'te belki en çok klip çeken sanatçı rekorunu kırabiliriz.
Oo, hadi inşallah.
<laughs>
Hayranlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Onları ben çok seviyorum.
<laughs>
Yıllardır, ta 2004 yılından bu yana olan hayranlarımız da var.
Evet.
Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Hani demişlerdi ya, ölümüne YK'cıyız. Harbiden gerçekten de öyle. Bir kısmı öğretmen oldu, bir kısmı evlendi, bir kısmı yurt dışına gitti, bir kısmı avukat oldu, bir kısmı hala yazıyorlar böyle, seviyorlar. Bu da beni çok çok mutlu ediyor. Şimdiki tabii gençlere de çok çok teşekkür ediyoruz. O ilk zamanlarda belki birçok şeyleri kaçırdılar ama sonrasında vallahi o eskileri kaptılar. Vallahi bizden zehir gibiler vallahi. Sosyal medyada paylaşıyorlar vallahi şarkılarımızı. Sevenlere, tüm herkese buradan öpücüklerimi gönderiyorum. Hakkınızı helal edin.